2020'de zorlandıkları alanlar her neyse buralarda 25 Şubat'ı sevdim. 5 günlük dönemde karşılarına çıkacak insanlara dikkat etsinler. Bu dönemde mücadele eden yengeç burçları kazanır. Gözlerini dört açsınlar. 2021 yengeç burçlarına neler getirecek? Hepsi bu videoda. Yengeç burçları birazcık böyle fragman yapayım. Aslında 2021 güzel geliyor. İyi geliyor, keyifli geliyor ve aşk getirecek. Bekar yengeçlere ilişki getirecek, birliktelik getirecek, şanslı başlangıçlar getirecek, fırsatlar getirecek. 2020'de zorlandıkları alanlar her neyse buralarda şifalanmalar getirecek. Artık o sınavlarının ödüllerini alacak yengeç burçları. Tabii ki de hangi yengeçler? Kanalıma abone olup takip edip yorum yapıp beğenen ve bu videoyu paylaşan yengeçler. Haydi bakalım 2021'de yengeç burçlarını neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Efendim şimdi Ocak başı itibariyle Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi, Merkür'ün Kova'ya geçmesiyle ve Mars da Boğa'ya geçecek. Yengeçlerin o rehaveti, hatta 2020'nin Eylül'ünden beri zorlanmaları, problemleri, krizleri, iş hayatıyla ilgili, kariyerle ilgili zorlandıkları konuların bir bir çözüldüğünü ve çevrelerinden destek aldığını göreceğiz. O yüzden 2021'e şanslı bir başlangıç ve giriş yapacak yengeç burçları. Evli yengeçler evlilikleriyle ilgili problem yaşadılarsa Ocak ortaları itibariyle bununla ilgili şifalanmalar gelecek. Birliktelikleri ya da ortaklıklarına dair de şifalanmalar gelecek. Özellikle Ocak-Şubat ayları yengeçler için keyifli aylar diyebiliriz. Tabii ki de o Merkür Retrosu herkes bu yıl 3 kez Merkür Retro yapacak. Baktığımızda ilk retrosu 28 Ocak'ta Kova burcunda olacak. Burada yengeçler sağlıklarına dair problemler yaşayabilirler. Ani problemler ya da erteledikleri, öteledikleri problemler ya da bir takım vergi borçları, bankalarla ilgili problemler, ödenmemiş faturalar burada bir bir yengeç burçlarının önlerine çıkar. Lütfen buraya dikkat. 28 Ocak ile 22 Şubat arasında özellikle finansal konular, sağlıkla ilgili ani gelişmelere dikkat etsin yengeç burçları diyorum. Bu Satürn-Uranüs kareleri 17 Şubat, 15 Haziran, 24 Aralık'ta gerçekleşecek. Bu tarihlerde yengeç burçları hayatlarında değişime dair sağlam köklü adımlar atacaklar ama bu değişim onları o kadar çok yormayacak ve destek alacaklar. O yüzden bu Satürn-Uranüs kareleri yengeç burçlarını bir yandan destekler aslında diyebiliriz.
25 Şubat'ı sevdim. Niye sevdim? Çünkü Venüs balığa geçiyor ve yengeçlere aşk, ilişki, sosyalleşme, daha çok kendilerini iletişime açma fırsatı verecek. Şubat sonu itibariyle Merkür Retrosu da biteceği için doğru iletişim kurabilecekler ya da hayatlarında kalıcı insanlarla karşılaşabilecekler ve kendilerini daha rahat ifade edecekler. Hele ki 16 Mart'ta Merkür Balık burcuna geçtiğinde. Burada bir terazi dolunayı var. Bu yengeçleri biraz zorlayabilir. 28 Mart'taki dönem biraz zorlandıkları, problemler ve sıkışıklıklar yaşadıkları bir süreç ve dönem olabilir. Oraya dikkat edin. 30 Mart ila 4 Nisan arası yengeç burçları için kariyerlerinde daha sağlam adım atabilecekleri, iş hayatlarıyla ilgili destek alabilecekleri güzel bir dönem. O tarihler arasında, o 4 günlük dönemde hatta 5 günlük dönemde karşılarına çıkacak insanlara dikkat etsinler. O insanlar yardımcı olabilir, kendilerine bir noktada başka bir kapı açabilir. Yengeç burçları için o Nisan'ın başı keyifli bir dönem, şanslı bir dönem olacak. İş hayatlarında mücadele edip sorumluluk aldıkları sürece. 15 Nisan'da Venüs Boğa'ya geçiyor. Bu dönemde yengeçler için güzel ve şifalı geçer. Aşk ve ilişkiler anlamında, yakın çevrelerinden destek anlamında, arkadaşlıklardan yana yeni arkadaşlıkların hayatlarına girmesi ve çok sosyalleşecekleri, çok ön planda olacakları bir döneme girecekler. 24 Nisan'da Mars Yengeç'e geçtiğinde yengeç burçları için aslında kendi güçlerini görebilecekleri ama zaman zaman sinirli ve agresif olabilecekleri bir dönem. Çok sinirli olmamaya dikkat edin. Gücünüzü ortaya koyun, mücadele edebileceğiniz bir dönem. Sorunlarla mücadele ederek çözebileceğiniz bir dönem. 24 Nisan ila hatta ne zamana kadar derseniz 12 Haziran'a kadar bu dönemde mücadele eden yengeç burçları kazanır. Ve hatta özellikle 11 Mayıs'taki boğa yeni ayı yengeç burçlarına çok yarar arkadaşlar. Çok yarar. Yengeç burçları o dönem itibariyle, yani 11 Mayıs'taki boğa yeni ayıyla birlikte yeni bir aşka yelken açabilir. Hayatlarına yeni bir partner alabilir. Karşılarına onlara iyi gelebilecek şifalı bir ilişki çıkabilir. Daha popüler olabilirler, daha ön planda olabilirler. Yeni bir gruba ve topluluğa katılıp kendilerini çok daha rahat ifade edebilir ve ait oldukları yerde bile hissedebilirler. O yüzden bu dönem yengeç burçları için şanslı bir dönem, şanslı bir yeni ay diyebiliriz. Burada Venüs'ün yengeçe geçmesi var 3 Haziran'da. Tabii orada Haziran ayında, Mayıs sonu Haziran'da iki tane tutulma var. Yay ve ikizlerde bir ay tutulması, bir güneş tutulması. Burada yengeçler sağlıklarıyla ilgili ve yine aynı zamanda Bir takım gizli saklı olaylarla ilgili konular gündeme gelecek. Burada biraz problemler yaşayabilecekler. Gözlerini dört açsınlar. Bilinç altındaki korkularıyla yüzleşecekler. Fakat Venüs Yengeç Burcu'na geçecek ki 3 Haziran'da. Yengeçleri çok ön plana çıkaracak. O dönemde çok şanslı. Yani kendilerine dair yaptıkları yatırımların kat be kat büyüyeceği bir dönem. Hatta o dönemlerde tavsiyem yengeç burçları imaj değiştirsinler. Bir estetik operasyon geçirmeleri gerekiyorsa o döneme denk getirsinler ya da saç baş tarzlarını değiştirmek istiyorlarsa o döneme getirsinler. Aşk ve ilişkilerde de Haziran başı itibariyle şanslı bir döneme adım atacaklar sevgili yengeç burçları. Ve 10 Temmuz'u sevdim. Yengeç yeni ayı. Yengeçler için yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni kendilerine dair, hayata dair kendilerini nerede görmek istiyorlarsa ve özellikle 2020'de mücadele ettikleri konuların sonuçlarını işte 10 Temmuz'daki Yengeç yeni ayı ile birlikte alabilirler. O yüzden bu tarihte çok önemli yengeç burçları için, lütfen değerlendirsinler. Hatta o dönemde Merkür de Yengeç burcuna geçecek ve kendilerini çok daha rahat ifade edecekleri, çok daha doğru iletişim kuracakları bir döneme gelecekler. Yengeçler biraz alıngandır ya, o alınganlık kısımları biraz kırılacak. O kabuklarını kıracaklar aslında. O zorlandıkları, sıkıştıkları yerden çıkıp belki de yardım isteyip hayatlarını değiştirecek yengeç burçları. Yardım istemek de güzeldir bazen. Bunu yapmak lazım. Bunu çok unutuyoruz ama hepimiz insanız. Zaten 2021 yılı Jüpiter Kova yılı olduğu için kolektifte birlik bilincinin çok fazla yüksek olacağı bir yıl. O yüzden ben bu yıl 2020'den ziyade 2020'den daha umutluyum. Devam edelim. Para geliyor bakın, 1 Ağustos 4 Ağustos yengeç burçları para ritüeli. Benim bu bolluk bereket şans ritüelimi özellikle yapın sevgili yengeçler o dönemde. Çok ciddi finansal kaynaklar, gelirler elde edersiniz, paralar gelir, işbirliklerinden bile kazançlar elde edebilirsiniz. O dönemi lütfen değerlendirin. Maddi olarak yılın en şanslı günleri sizin için. Yine devam edelim. 7 Eylül'deki Başak yeni ayını sevdim. Yengeç burçları taşınmak istiyorsa o dönemi değerlendirsinler. Bir yerden bir yere taşınma, yeni bir ev alma, şehir değiştirme gibi konular gündemde. Kardeşlerinizle ilgili de güzel, sevindirici ya da yakın akrabalara dair destekler ve sevindirici haberleri 7 Eylül'deki Başak yeni ayı ile birlikte alabilirsiniz. Sorumluluk alarak kazanç elde edeceksiniz diyebiliriz sevgili yengeçler. 10 Eylül'de Venüs Akrep'e geçecek ve burada aşk ve ilişkilere dair fırtınalı, tutkulu ilişkiler gelebilir. Yeni aşklar, yeni başlangıçlar gelebilir. O yüzden bu Eylül ayı da yengeçler için bayağı hızlı geçecek. Yengeçler de böyle tuttuğunu bırakmaz. Çok sever, çok canı gönülden sever. O dönemde hayatınıza gerçekten yeni bir partner girebilir. Ama 30 Ekim'de Mars Akrep'e girecek ya, orada biraz didişmeler, problemler, sıkıntılar ya da bu Eylül ayında başlayan ilişkiye dair sorunlar yaşanabilir. O dönemlerde biraz daha uzlaşmacı olmakta fayda var. Kin ve intikam duygusuna bürünmeyin ilişkilerinizde ve arkadaş çevrenizde efendim.
<clears throat> 20 Ekim'deki Koç dolunayı yengeç burçlarını birazcık zorlayabilir. Burada iş ve kariyer alanında bir alanı bırakmak, başka bir işe başlamak, aile hayatıyla ilgili problemler, gerginlikler ya da iş hayatında gerginlikler yaşanabilir. Buraya lütfen özellikle dikkat edin diyorum. Ve Akrep yeni ayı var 5 Kasım'da. Bu da çok önemli. Hamile kalmak isteyen yengeçler hamile kalır. Bakın aşk ve hayatında, aşk hayatı boş olan yengeçler o 5 Kasım'daki Akrep yeni ayıyla bir ilişkiye başlayabilir. Yeni bir birlikteliğe başlayabilir ve hayatına giren insanlar uzun vadede onlara şifa verebilir. Buraya dikkat etmenizi öneriyorum. Peki hiç mi zor zaman yok? 15 Eylül'de o Mars teraziye girdiğinde yengeçleri birazcık güçlerini zorlayacak, eforlarını zorlayacak. Biraz direnç gösterecekler değişime ya da tartışmalar yaşayabilecekler 15 Eylül itibariyle çevrelerinde ve özellikle iş ve kariyer hayatında ya da aile hayatında aile bireyleriyle bu tarihlere dikkat edin sevgili yengeç burçları diyorum ve Aralık ayındaki tutulmalarla da aslında yengeç burçlarının bilinç altında yaşadığı tüm korkular tamamıyla çözümleniyor ve 2021'i kendilerine dair gizledikleri, sakladıkları ne varsa bunları dönüştürecekleri bir ayla kapatıyorlar. Evet yengeçler, güzel bir yıl olsun. Sağlık, mutluluk, neşe içerisinde, aşk içerisinde, sevgi içerisinde bir yıl olsun. Size bu yıl yarayacak. Sevgiler, saygılar.